Selamların en güzel olan Allah selamıyla sizlere selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten Türkiye selam olsun. UHVED ve Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hükmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Siz bu dünyada onlara temiz suyu getirdiniz. Allah'ım da size hem bu dünyada hem ahirette huzurunu gidersin inşallah. Bu kuyuyu açmamıza destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Gocokran bölgesi Robiul köyündeyiz. Sabri Şahin Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz oltaşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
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 সবাই হাত তোলেন।
Rabbil alamin.
আমিন।
Ar-Rahmanir Rahim.
আমিন।
Maliki yevmiddin.
আমিন। জোরে বলো।
Na'budu nasta'in.
আমিন।
İhdinas siratal mustaqim.
আমিন।
Siratal ladzina an'amta alaihim.
আমিন।
Ghairil maghdubi alaihim.
আমিন।
Waladdallin.
আমিন। Turkiya, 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 Turkiya.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.